Anadolu'dan lezzetlerimden merhabalar. Evime mutfağıma hoş geldiniz değerli dostlarım, ben Rojda. Bugün sizlerle birlikte daha önceden yapmış olduğum cevizli sucuğumun tekrar tarifini paylaşmak istiyorum. Beni uzun yıllar önceden beri takip eden değerli dostlarım çok iyi biliyor ki daha önce e, televizyon programlarında cevizli sucuğumun tarifini sizlerle paylaşmıştım. İsterseniz tarifimizi yenileyelim. Öncelikle gördüğünüz gibi bir kilo cevizimizi kelebek şeklinde e, kabuklarından ayırdığımız cevizlerimizi bir miktar suya basıp bir buçuk saat kadar bekletiyoruz. Daha sonra yorgan ipimiz ve yorgan iğnemiz var. Şöyle küçük e, ama yorgan ipini geçirebileceğim şekilde bir iğne buldum. Daha sonra cevizlerimi gördüğünüz gibi yavaş yavaş batırıyorum. Arkadaşlar e, suya batırmadan yaparsanız bu işlemi cevizlerinizin hepsi e, çatlayıp çatlayıp kırılacaklar. Yani ipte durmayacaklar. Bilginiz olsun, ona göre ıslatarak yaparsanız bu işlemi sizin de işiniz basit olur. İstediğiniz uzunlukta cevizlerimizi ipe geçirip daha sonra en alta gördüğünüz gibi e, ipi birkaç kat katlayıp daha sonra da düğüm atıyorum. Bu cevizlerin aşağıya doğru sünüp düşmemesini sağlıyor. Evet, uzunluklarını kendiniz belirleyin. Şu şekilde en üst kısımda da ipimi biraz uzun bırakıyorum. Çünkü pekmez işleminden sonra bir bağlama işlemimiz olacak değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde cevizlerinizi e, ipe geçirebilirsiniz. Bakın kırılanlar oluyor. E, onu da geçiriyorum. Hiç sorun değil. En sonda da göreceksiniz zaten kırıntıları bile ipe geçirdim. Onları da cevizli sucuk yaptım zaten. Bu şekilde e, bütün ayrıntıları görün diye biraz uzun uzun anlatıyorum. İsterseniz siz cevizi böyle dikine de batırabilirsiniz. Kırmadan yapabilirseniz bu sizin için daha avantajlı olur. Daha çok cevizli sucuğunuz çıkar. Cevizlerimi ipe dizme işlemim tamamlandı artık. Gördüğünüz gibi kırıntıları da dizdim. Daha sonra onun düğümünü de atıp pekmezimizi hazırlamaya gidelim. Değerli dostlarım, ıslak olduğu için şöyle tepsiyi biraz eğiyorum. İçinde su varsa onu akıtıyorum. Hiç bekletmenize, kurutmanıza gerek yok. Ben direkt yaptım. Üzüm pekmezi, dut pekmezi, elinizde ne pekmezi varsa onu kullanabilirsiniz. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle dolu dolu pekmezimi uygun bir tencereye boşaltıyorum. üç bardak pekmez, dört bardak da su kullanacağız. Suyu sıcak kullanmanıza gerek yok. Ben normal e, ılık suyu kullandım. dört bardak ılık su.
Pekmez bardağıyla yapıyorum ki pekmezim ziyan olmasın. Bir çay bardağı şekerim var. Ee, siz dilerseniz şekeri koymayabilirsiniz ama şeker koymadığımız zaman e, biraz e, lezzeti tam olmuyormuş gibi geliyor bana. Şekerimiz iyice eriyene kadar pekmezli suyumuzu kaynatıyoruz. Sürekli karıştırarak yapın bu işlemi çünkü pekmez tencerenin dibine yapışacaktır. Evet, cevizlerimi de yanı başıma alıyorum. Çünkü birazdan pekmezimiz hazır olacak. Bir çay bardağı nişastam, bir çay bardağı da unum var değerli dostlarım. Bunları da birazdan sizlerle birlikte karışım hazırlayacağız. Uygun bir ölçü bardağına ya da artık uygun bir kaba nişastamı ve unumu ilave ediyorum. Daha sonra bir bardak normal soğuk suyu koyuyorum. Güzelce çırpıyorum. Bu karışımı güzel çırpmak çok önemli çünkü kaynar pekmeze koyacağız. Bir bardak daha ılık su koydum. Kıvamını iyice açtım. Değerli dostlarım, bunu iyice çırpmazsanız pekmezin içine boşalttığınız an topak topak olacaktır. İstediğimiz de bu değil zaten. Güzelce çırpıyoruz. Tamamen göstermek için birazdan tam olarak karıştırırız. Bakın, kaşıkla da dipten uca kadar her yeri karıştırıyorum. İyice istediğim kıvama geldikten sonra pekmezim de kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayan pekmeze karışımımı karıştırarak döküyorum. Mutlaka bu işlemi karıştırarak yapın arkadaşlar. Topaklanmasın. Çırpıyoruz. Şu anda rengi biraz açık gibi görünüyor. Bu sizi hiç korkutmasın. Kaynamaya başladıktan sonra katılaşıyor. Daha sonra da rengi koyulaşıyor zaten. Sık sık çırpıyoruz. Çünkü artık nişasta ve un birleştikten sonra kıvam almaya başlıyor. Gördüğünüz gibi karışım yaptığım kabıma biraz daha pekmezli suyumdan alıp çırpıp döktüm, ziyan olmasın. Yavaş yavaş dibine yapışmaya başladı.
Onun için sürekli karıştırıyorum. Değerli dostlarım, bu videomu fazla kısa kesmemeye çalıştım. Bütün ayrıntısıyla izlemenizi istiyorum. E, bu biraz meşakkatli ama gerçekten sonucu çok güzel bir e, cevizli sucukla sonuçlanıyor. Mutlaka yapmanızı öneriyorum. E, dışarıda biliyorsunuz ki hem çok pahalı hem de nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Maliyeti yarıya indirip bol bol cevizli sucuk yapıp çocuklarımıza, sevdiklerimize ikram edebiliriz. Artık yavaş yavaş kıvam alan pekmezimi hala karıştırıyorum. Karıştırmayı kesinlikle bırakmamamız gerekiyor. Üzerindeki köpükler eriyip rengi iyice koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Zaten kendi de koyulaşacak birazdan. Kıvamını anlayabiliyorsunuzdur umarım. Çünkü şu anda karıştırarak onu göstermek istiyorum. Şöyle göz göz olduktan sonra artık pekmezimiz hazır demektir. Kaşıkla gösterdim ama bakın, evet, artık göz göz oldu. Ocağımın altını kapattım. Bakın, şu şekilde gözcükler patladıktan sonra artık hazır demektir. Şöyle bir askım var benim. Çamaşır askısı, güzelce tertemiz yıkıyoruz. Daha sonra kullanıyoruz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş cevizlerimi pekmezli karışımıma koyup birkaç kat batırıp batırıp çıkarıyorum. Arta kalan ipi de elimize dolayalım ki pekmez içine bat-, batmasın. Çünkü orayı bağlayacağız. Bakın bu şekilde. İpi uzun tutmamızın sebebi birazdan bağlayacağız. Zaten o kısmı da göstereceğim size. İşiniz kolay olsun diye. Bakın çok güzel oldu. Keşke kokusunu da size gösterebilsem. Gerçekten mükemmel oluyor. Şöyle bol bol döküyorum ama, e, akıtacak zaten birazdan. Evet, artık bağlamaya götürüyorum. Birkaç tanesini gösterip daha sonra hızlanacağım değerli dostlarım. Çok güzel oldular. Bakın, e, askıya astım. Onu da dolabın, e, koluna taktım. Bu da size fikir olsun. Altına da yağlı kağıt serdim. O akıtacak. İyice böyle dışı, e, on beş yirmi dakika sonra sertleşiyor ve ben tekrar pekmezli karışımıma batıracağım zaten. Elinize dikkat edin. E, bu işlemi sıcak yaptığımız için sıçramalar olabilir. Aynı zamanda şerbet olarak sayıldığı için eli gerçekten çok kötü yakıyor.
Evet arkadaşlar, on beş yirmi dakika sonra e, donan cevizli sucuklarımı tekrar pekmezime batırıyorum. Onu da göstereyim. Şu şekilde. Artık cevizli sucuklarım bitti. E, ben bunu biraz dinlendireceğim. Donduktan sonra tekrar pekmezime batıracağım. Ama bu işlemi kısa sürede yapmaya çalışın. Bakın akanları da toparladım. Birazdan onu da bir araya toparlayacağım. Bu işlemi kısa bir sürede yapın. Çünkü tencerenin içindeki donduktan sonra işimiz çok zorlaşıyor. Şu şekilde alan dar olduğu için. Değerli dostlarım, artık e, bu kalınlık bana yettiği için bu kalanları da birazdan ben tepsiye sereceğim. Zaten içine düşen cevizler de var. Ziyan olsun istemiyorum. Saatime kadar şerbet oldu, onu göstermeye çalışıyorum. Biraz dağınık bir işlem. Bakın bunu bir daha batırmadım. Bunlar da e, iki kez batırıldı. Belki bir kez daha batırırım. Şöyle. Kalınlık bu şekilde oluyor. Yani üç kere batırdığınız zaman kalınlığı gerçekten mükemmel oluyor. Bunu da bağlıyorum. Askıya bağladığınız zaman arkadaşlar düğümü açılabilir düğüm atın. Bakın bu göstermiş olduğum e, tek batırdığım, bu da üç kez batırdığım. Tek batırdığım hemen kurudu. Üçüncü kez batırdıklarım hala kuruma aşamasında. Yağlı kağıt serdiğim tepsime geri kalan pekmezlerimi döktüm. Onu da orada kurutacağım. Değerli dostlarım, Kasım ayındayız. Kasım'ın ortasındayız. Ankara'nın hava şartlarında dört günde kuruyan cevizli sucuklarımı şöyle e, mutlaka askıda dursun arkadaşlar dört gün. El altından kaldırın, uygun bir yere takın, güzelce kurusunlar. Bakın tepsideki de kurudu. Yalnız tepsiye serdiğimizin altı biraz hafif terli gibi. Onun için e, ters çevirip arkasında kurumasını sağlayabilirsiniz ya da hemen tüketebilirsiniz. Ama bu askıya astıklarımız e, bir haftayı doldurursa artık süper olur. İster streçleyin, isterseniz sadece poşetleyin, buzdolabında muhafaza edin. Artık kestim. Şöyle askılardan çıkarttım. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Yani siz bu e, cevizli sucuğu seviyorsanız mutlaka kendiniz yapın. E, biraz emek istiyor evet, ama eliniz alıştıktan sonra hiçbir zorluğu olmuyor. Ben video çektiğim için biraz zorlanıyorum. Bakın elimle sıkıyorum. Elime yapışmıyor. Yani böyle anlayabilirsiniz zaten.
Cevizlerimizi daha önce ıslamıştık biliyorsunuz. Bu tek batırdığım, onu göstermeye çalışıyorum. Cevizlerimizi ıslamıştık ve öyle kullanmıştık. Kesinlikle yumuşak olmuyor. Kıtır kıtır. Bakın kestim ve gösteriyorum. Umarım unuttuğum bir şey yoktur videoyu anlatırken. Değerli dostlarım, merak ettiğiniz, takıldığınız bir konu olursa YouTube Anadolu'dan Lezzetlerim Rojda Sak kanalımdan yorum yaparak dilediğinizde sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Artık cevizli sucuklarımızı doğruyoruz. Ee, bu şekilde anlayabilirsiniz zaten içinin de iyice kuruduğunu. Bıçağa yapışmıyor ve güzelce kesiliyor. İkram ettiğiniz zaman bu şekilde kesebilirsiniz. Artık kışın çayın yanına, kahvenin yanına dilediğiniz gibi ikram edebilirsiniz. İpliğini de çıkarttık. E, ipi çok basit çıkıyor. O da sizi korkutmasın. Yanına da çayımızı koyalım. Mis gibi oldu. Şimdi tepsidekini de göstermek istiyorum size. Bakın içine o kadar güzel oldu ki. Değerli dostlarım, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup abone ol düğmesinin yanındaki e, zile de basarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Tepsidekini de çıkartıyorum. Şöyle. Bana kalırsa bunu şekillendirmeye hiç gerek yok. Bunu pestil şeklinde tüketebilirsiniz. Çayın yanına, kahvenin yanına dediğim gibi gerçekten mükemmel bir lezzet değerli dostlarım. Bu kadar. Bugün de videomuzun sonuna geldik değerli dostlarım. Birbirinden lezzetli tariflerimi sıraya dizdim ve sizlerle paylaşmak için çok sabırsızlanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.